Evet, sonunda Fluence aracımızda yapmayı başardık. Gayet düşük maliyet. Şöyle göstereyim ben size. Şu şekilde tuşlar yaptım. Radyo kumanda kolunun altına küçük tuşlar. Bu şekilde çalıştırıyorum. Sistemimiz devrede. Komple beyinden açma, özellik açma işleri artı gizli özellik açma, her şey dahil 200 liraya yapıyorum, bilginiz olsun. Şu an test sürüşündeyiz.
Frene basınca da çıkıyor gibi.
Tabii ki fren ve debriyaja bastığın zaman çıkar.
Aa, şöyle.
Her bastığında 2-2 arttırır.
Şöyle. 6, 8, R, R, G.
Tam elinin altında, hiç şeye gerek yok.
Şöyle.
Evet.
Çok hoş oldu gerçekten. Şöyle.
Aynen öyle. Şimdi R'ye bastığın zaman da direkt zaten kaldığı yerden devam edecektir.
Evet, şöyle.
Evet.